Benzemez Kimse Bize konuğu Yıldız Tilbe aslen nereli, çocuğu var mı? Yıldız Tilbe kimdir, kaç yaşında? Yıldız Tilbe'nin hayatına dair detaylar merak ediliyor. Yeni sezonda yer alacak programlar arasında bulunan Benzemez Kimse Bize, dün akşam ilk konuğu olarak Yıldız Tilbe'yi ağırladı. En çok sevilen şarkıların seslendirileceği şov programı yediden yetmişe herkesi ekran başına kilitledi. Peki, Yıldız Tilbe kimdir, kaç yaşında? Benzemez Kimse Bize konuğu Yıldız Tilbe aslen nereli, çocuğu var mı? Yıldız Tilbe kimdir? Yıldız Tilbe, on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış altı, İzmir, Kürt ve Zaza kökenli Türk şarkıcı şarkı yazarı. İzmir'in Konak ilçesine bağlı Gültepe semtinde doğmuş olan Yıldız Tilbe, Kürt ve Zaza kökenli ailesinin altı çocuğundan en küçüğüdür. Ailesi içinde, Yadigar, takma adıyla hitap edilmiştir. Tuncelili ve Zaza kökenli olan annesinin Altun, Ağrılı ve Kürt kökenli babasının adı Ali'dir. Babası Ali Tilbe mevsimlik işçiydi. Orta ikinci sınıfta okuduğu Mustafa Rahmi Balaban Okulu'nda eğitimini bırakmak zorunda kalmış, küçük yaşlardan itibaren şarkı söylemeye başlamıştır. on sekiz yaşından önce evlenmiştir. Evliliğinden, Sezen Burçin adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Daha sonra beş yıl evli kaldığı Güngör Karahan'dan ayrılmıştır. Sonraları İzmir'de çeşitli gece kulüplerinde şarkıcılık yapmaya başlamıştır. Sahneye ilk olarak bin dokuz yüz doksan yılında Cengiz Özşeker'in patronu olduğu bir kulüpte başlamıştır. bin dokuz yüz doksan bir yılının sonlarında Sezen Aksu, Tilbe'nin ismini duyup kendisini dinlemeye gelmiş ve vokalistlik teklif etmiştir. İki sanatçı tanışmış, Tilbe vokalistlik teklifini kabul ederek İstanbul'a gelmiş, Sezen Aksu'nun evine taşınmış, konserlerinde ve albümlerinde vokallik yapmıştır. Sezen Aksu ile yolları ayrıldıktan sonra İstanbul'un gece kulüplerinde şarkı söylemeye başlamıştır. Bu sırada Cem Özer'in Laf Lafı Açıyor isimli programında solistlik teklifi almış ve bir süre programın solisti olarak şarkı söylemiştir. Bu programda kazandığı ün ile albüm teklifleri alarak bin dokuz yüz doksan dört yılının yazında Delikanlım isimli ilk albümünü yayınlamıştır. Bu yıllarda birçok sanatçıya hit olan şarkılar vermiş, vokaller yapmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında Narkotik Şube tarafından sanatçının evine yapılan baskında bir miktar esrar bulunmuş ve Tilbe üç gün gözaltında tutulmuş ardından serbest bırakılmıştır. Esrardan kurtulmak için Balıklı Rum Hastanesi'nde bir süre tedavi görmüştür. Aynı yıl çıkardığı Aşkperest albümü beklenen ilgiyi görmemiştir. doksanlı yılların sonlarında İstanbul, Bursa ve Eskişehir'de çeşitli gece kulüplerinde çalışmaya başlamıştır. iki bin bir yılında çıkardığı Gülüm isimli albümü ile yıldızı yeniden parlamaya başlamıştır. Ve iki bin iki yılında çıkardığı Haberi Olsun isimli albümü ilgi toplamıştır. Akabinde iki bin üç yılında yayınladığı Yürü Anca Gidersin isimli albümdeki her şarkı hit olmuştur. Sanat hayatı boyunca birçok ödül alan Tilbe, günümüzde hala en başarılı bestecilerden ve yorumculardan birisi olarak görülmektedir. iki bin dört yılında Tilbe rahim kanseri hastalığına yakalanmış bir süre Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi'nde tedavi görmüş ve ameliyat olmuştur.
Tilbe, hastalığını o dönemde yaşadığı ayrılık acısına bağlamış ve şöyle demiştir, bunu ailem dışında kimseye söylemedim. Çok şükür ki daha önceden çocuğum olmuş. Yoksa bu durum beni yıpratabilirdi. Hastalığı dönemimde büyük bir aşk yaşadım, çok aşıktım. Sadece onu düşünüyordum. Sürekli aklımdaydı. İnsanın bir derdi olunca o vücudunda bir sorun olarak çıkabiliyor. Hastalandıktan sonra kendisini tamamen unuttum. Şimdi her şeyin o kadar kafaya takılmaya değer olmadığını, gereksiz şeylerle üzülmemem gerektiğini öğrendim. iki bin altı yılında yayınlanan ve sanatçının maxi single çalışması olan Tanıdım Seni, altı şarkı ve iki versiyonla toplamda sekiz şarkı barındırıp, sanatçının on bir albümüdür. Albümdeki tüm şarkıların söz ve müziği Yıldız Tilbe'ye aittir. Yine sanatçının bir diğer albümü otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihinde yayınlanan, on altı şarkıdan oluşan ve Tilbe'nin on iki stüdyo albümü olan Güzeldir. Albümde on beşinci sırada yer alan, Şarkıların Şarkısı adlı şarkının sözleri, sanatçının iki bin sekiz yılına dek kendi albümlerinde ve diğer şarkıcılardaki şarkıların isimlerinden veya şarkı sözlerinden derlenmiştir. yirmi Mayıs iki bin dokuz tarihinde yayınlanan Aşk İnsanı Değiştirir adlı albümde ise Tilbe, arabesk ağırlıklı şarkılar seslendirmiştir. Albüm iki ayrı C D'den oluşup, albümde Ağla Yüreğim, Aşk İnsanı Değiştirir, Gözleri Kara Sevgilim, Ben Bir Karar Verdim, Seni Sevmek İstemiştim isimli şarkıların söz ve müzikleri sanatçıya aittir. Çıkış şarkısı Erkin Koray klasiği, Anma Arkadaş şarkısıdır. Albüm yirmi üç şarkıdan oluşmakta olup listelerde satış rekorları kırmış, on iki Mayıs iki bin on tarihinde Seyhan Müzik etiketiyle yayınlanan on dört albümü Hastayım Sana'dır. Albümde on şarkı yer almaktadır. Şarkıların tamamı Yıldız Tilbe'ye ait olup iki tanesi daha önceden sanatçı arkadaşlarına verdiği Ayrılamam ve Hiç Kimse Değilim şarkılarını kendi yorumu ile albümüne almıştır. Pop ağırlıklı bir albümdür. Albümde, Hastayım Sana, Bu Evde Senle ve Sevgilim Benim şarkılarına klip çekilmiştir. dört Ağustos iki bin on bir tarihinde Oynama isimli albümünü çıkarmıştır. Albümün çıkış parçasının müziği dünyaca ünlü bas gitar sanatçısı Marcus Miller'e ait Blessed Melodies'ir. Tilbe, bu müziğin üzerine sözler yazmıştır. Oynamanın Blessed versiyonu dışında bir de Türkçe versiyonu mevcuttur ve video bu versiyona Kemal Doğulu tarafından çekilmiştir. Daha önce sanatçı arkadaşı Toprak tarafından da seslendirilen Aklım Hep Sende isimli türkü, albümün Türk halk müziği tarzındaki tek şarkısıdır. Albümde toplam dokuz şarkı yer alıyor, iki şarkıya müzik klibi çekilmiştir. Tilbe'nin Hakan Altun'la düet yaptığı şarkısı Ruh İkizi ve Manga grubu ile Hani Biz şarkıları ile müzik gündeminde adından bahsettirmiştir. iki bin on iki yılının başlarında T R T Müzik kanalında beş hafta süren Şarkıların Yıldızı adlı müzik programı yapmıştır. yirmi sekiz Ekim iki bin on iki tarihi itibarıyla her pazar akşamı Flash T V'de yayınlanan Yıldız Tilbe ile isimli televizyon programı ile ekranlara geri dönmüştür. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.